Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir başka hayalimi gerçekleştirmek için Guangzhou tren istasyonuna geldim. Biliyorsunuz Guangzhou'da çok güzel videolar çektik. Şimdi ise sıradaki istasyonum Hong Kong ve Hong Kong'a gitmek, Hong Kong'da seyahat etmek hayallerimden birisiydi. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Guangzhou'dan Hong Kong'a geçen trenim tam 3 dakika sonra trenim hareket ediyor. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu video çok ilginç olacak. Umarım beğenirsiniz. Haydi Hong Kong'a gidelim. Burası sadece bir tren istasyonu olmasına rağmen arkamda görmüş olduğunuz gibi devasa bir yapı. Bu tren istasyonu. Hong Kong İngiltere'den ayrıldıktan sonra tekrardan Çin'e döndükten sonra o yüzden burada hala pasaport kontrolü de yapılıyor. Yani bir başka ülkeye geçiyor musunuz gibi tren istasyonunda bu şekilde rahatça kontrolden geçip dışarı çıkış yapacağız. Zaten Türk vatandaşlarından vize istenmiyor ve geçiyoruz. Burada bilet alabileceğiniz küçük otomatlar var ve gideceğiniz yeri işaretleyerek bu gibi küçük metro kartları alabiliyorsunuz. Alipay Hong Kong üzerinden ya da WeChat üzerinden ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da kartınızla tabii.
Ve sonunda Hong Kong'dayız dostlar. Sonunda gelebildim. 3 tane metro değiştirdim ve buraya gelmek çok zordu. Ve metro istasyonları kat kat çıkması gerçekten çok zor. Şu anda harika bir yerdeyim. Birazdan kalacağım yere gideceğim. Ondan sonra çekim yapmaya başlayacağım. Hiç hız kesmeden. Hong Kong'da aslında geleneksel Çince kullanılmakta. Bunu şöyle de gösterebilirim. Bakın örneğin burada yazan yazılar, buradaki Çince karakterler aslında geleneksel Çince ve buraya özgü farklı bir diyalekt kullanmaktalar. Çin'den farklı olarak burada ve Tayvan'da geleneksel Çince karakterler hala kullanılmakta. Ve tabii ki İngilizce bilen insanlar da fazlasıyla var burada. Ancak yerliler çok fazla İngilizce konuşmayı tercih etmiyor diye duydum. O yüzden bir Çince öğrencisi olarak burada yazan yazıları az çok anlayabiliyorum. Ancak hiç Çince bilmeyen birisi için çok karmaşık gelebilir arkadaşlar. Ve yine Çin'den farklı olarak burada trafik soldan akmakta, sağdan değil. Bunun sebeplerinden birisi biliyorsunuz ki İngiliz sömürgesinde kaldığı için Hong Kong, burada trafik soldan akıyor arkadaşlar. Buraya gelince dikkat etmeniz en önemli konulardan birisi bu. Şimdi otelime geldim dostlar ve burada otelimde kalmış olduğumuz odalar tamamen mini. Burada bir Couchsurfing'den arkadaş edindim ve kendisi beni bu otelde konuk etmek istedi. Ben size odamı da göstermek istiyorum açıkçası. Bu görmüş olduğunuz oda sadece 560 yuan'e denk geliyor. Dünyada kira fiyatlarının en uçuk olduğu yerlerden birisi Hong Kong. Ve görmüş olduğunuz gibi kaldığım yer bu şekilde. Sadece bir tane yatak var. Bu şekilde küçük. Aslında çift kişilik bir yatak ama küçük görünüyor. Burada küçük bir sehpa var. Duvarda televizyon var. Küçücük bir <laughs> lavabomuz var. Burada klozet ve burada duş alabileceğimiz bir yer. Şimdi dışarı çıkıyorum ve size Hong Kong'u göstermek istiyorum. Haydi gidelim dostlar. Şimdi Couchsurfing üzerinde burada tanıştığım arkadaşım Amon'la tanıştırayım sizi.
Hello. Merhaba.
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 Şimdi yemek yemeye gideceğiz arkadaşım Amon'la. Ondan sonra da sizi panoramaya götürmek istiyorum ve Hong Kong'un gece yarısı ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum.
Şu anda harika bir yerdeyiz. Karşımızda Hong Kong'un inanılmaz panoramik görüntüsü. Burada insanlar tamamen birlikte fotoğraf çekiniyorlar. Sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten burada olmak beni çok mutlu ediyor. Buraya gelebilmiş olmak gerçekten benim için çok güzel bir his. Ve işte karşınızda Hong Kong. Şu anda Hong Kong'dayım ve hayallerimden birisini daha gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Arkamda görmüş olduğunuz bu manzara Hong Kong'un o ünlü manzaralarından birisi. Ve arkamda inanılmaz derecede kalabalık var. Çok fazla insan burada bu manzarayı fotoğraflamak ve ölümsüzleştirmek için hepsi fotoğraf ve video çekmekteler. Çin'e kıyasla bence çok daha canlı ve karakteristik bir şehir ve çok çok daha özel kültürel ambiyansa sahip. Çünkü kendine özgü bir kültürel örtüsü var. Görmüş olduğunuz gibi Hong Kong'da sokakların ortasında yoldan geçmeniz için sizlere uyarı veren sola bakın ya da sağa bakın işaretleri var. Neden? Çünkü Hong Kong'da trafik soldan akıyor ve çoğunlukla insanlar bunu bilmediği için ya da buna dikkat etmediği için bu şekilde kazalara karışıyorlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi look left ve look right olarak Guangzhou, Guangzhou olarak burada bu şekilde işaretlemişler. Bu da ilginç detaylardan birisi arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir cami var arkadaşlar. Hemen Hong Kong'un ortasında yer alan büyük bir cami. Ve içini göstermek istiyorum eğer mümkünse. Selam aleyküm. Hemen caminin içerisinde bir resepsiyon var. Acaba ayakkabıyla girmek yasak mı? Okey, yasak. Ayakkabımı çıkarıp gireceğim.
Burası sanırım salon. Cami ne tarafta ona bakacağım. Burası da ibadet edilen yer. Evet. Caminin ibadet edilen kısmı burası. Işıklar kapalı. Tam olarak Hong Kong'un ortasında, merkezinde yer alan çok güzel bir cami. Ancak ışıkları kapalıydı. O yüzden tam çekim yapamadım. <laughs> Size burayı da göstermek istedim arkadaşlar. Şu anda Hong Kong sokaklarında buradaki çok önemli caddelerden birisine geldik. Temple Street olarak geçen Tapınak Caddesi. Ve burada size buradaki sosyal hayatı da göstermek istiyorum. Çok fazla bu gibi küçük restoranların bulunduğu bir yer burası. Burada her türlü yemeği bulabilirsiniz arkadaşlar. Guangzhou'da olduğu gibi burada da çok fazla kanton yaşamakta. Size daha önce de söylediğim gibi aslında kantonlar bu bölgede yaşayan insanları temsil eden kelimelerden birisi. Onlar için verilmiş sıfatlardan birisi. Burada bir tane dükkan var. Signature Food of the Temple Street. Ama neler var acaba? Bu cadde gerçekten çok eski Çin ruhunu yansıtan caddelerden birisi. Bu görmüş olduğunuz cadde Temple Street olarak geçiyor ve burada küçük yemek dükkanları yanı sıra burada kıyafet satan yerler de var.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bu cadde büsbütün böyle ilerliyor. Evet, birçok insan burada bu caddede gezerken alışveriş yapabiliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hediyelik eşyacılar da mevcut. Burada ise ülkelerin liderleri var görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Ve genellikle 30 dolarla 100 dolar arasında değişen fiyatlara sahip. Daha iyi anlayabilmeniz için şöyle bir örnek vereyim. 1 yuan 1 dolara denk geliyor aslında. 1 yuan 1 Hong Kong dolarına neredeyse denk geliyor arkadaşlar. O yüzden ben de genellikle yuan üzerinden hesaplamalar yapıyorum. Bu kısmında ise genellikle yiyecek içeceklerin bulunduğu kısımlar mevcut. Ancak saat 11'e yaklaştığı için şu anda kapatmak için hazırlık yapıyorlar. Burada Nepal mutfağını görmektesiniz. Acaba Türkiye'den bir şeyler var mı burada? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Türk müsünüz?
Hı hı.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben de tam diyordum burada kesin Türk restoranı da vardır.
Var, şurada ufak bir yerimiz var.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz valla, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Daha bugün geldim. O yüzden çok şaşırdım burada bir Türk restoranı olunca.
Gezmeye mi geldiniz yoksa?
Ben gezmeye geldim ama şeyde yaşıyorum, Chengdu'da, Çin'de.
Şimdi. Okul falan mı yoksa?
Evet, okuyorum, yüksek lisans.
Hmm.
Siz ne kadardır buradasınız?
Ben uzun süredir buradayım ya.
Uzun süredir.
15 yılı geçti.
15 yıl.
Hı.
Burada neler yapıyorsunuz? Kaça kadar çalışıyorsunuz? İşler nasıl?
Burası 11'de bitiyor ya.
11'de bitiyor.
11'de bitiyor. Akşam 11'de.
Anladım.
Hı.
İsminiz neydi?
Ali.
Ali. Aa, memnun oldum.
Ben sahibi değilim. Şurada arkadaş var sahibi olan. Nevzat Denizli. Sizin isim ne?
Oo, anladım. Halil ben.
Halil. Neresi memleket?
Kayseri.
Kayseri.
Siz nerelisiniz?
Ben aslen Çorum, İstanbul'da doğdum, İzmir'de büyüdüm.
Çorumlu çok tanıdığım var. <laughs> Bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum Çorum'u hiç. Ben İzmir'de daha iyi bilirim.
Anladım. Size tekrardan kolay gelsin.
Sağ olun, eyvallah.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler dilerim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Thank you.
Şeşe.
Next round is it? We can have it.
Oo. Şimdi Hong Kong'daki sokak lezzetlerini deniyoruz. Bu görmüş olduğunuz pankek.
İçerisinde ıspanak ve yumurta var. Biraz da acı var. Bu şekilde satılan çok güzel pankekler. Gayet de lezzetliler arkadaşlar. Zaman zaman karşımıza çok garip yiyecekler çıksa da bunların yanı sıra çok lezzetli yiyecekler de oluyor Çin'de. Zaten biliyorsunuz ki kantonlar yemekleriyle de ünlüdür. O yüzden bu gibi yerlerde çok fazla lezzetli yiyecekler mevcut arkadaşlar.
Şey, nerelisin? Türkiye nerelisin?
Ben Kayseriliyim. Siz nerelisiniz?
Oo, ne öğren sen burada? Ağzını yiyeyim.
Nereyim? Siz nerediniz?
Ne öğren ya? Çalışıyoruz.
Siz neredensiniz?
Ben Denizli, Pamukkale. Denizlili. Ha, burada evlilik şeyle geldik. Kaldık gittik ama inşallah dönmeyi düşünüyorum. Artık yok. Evi memleket şey yapıyor.
Memnun musunuz burada?
İnsanlar iyi, sistem iyi.
Peki Çinliler tercih ediyor mu Türk dönerini? Ne düşünüyorlar?
Çinler iyi insan. Çinler olmasa zaten para kazanamazsınız. İlk ben döneri ben başlattım burada Hong Kong'da.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ben ne zaman geldim? 2000, ben daha önce geldim 2004'te SARS vardı burada. SARS bittiğinde o zaman için tam biter bitmez açtım. Riskti. Hakikaten batmak üzereydim aslında da. Ne yaptım? Etçiye parayı vermedim. Zebzeciye. Zebzeciye döndürdüm böyle derken. Ondan sonra bir sos yaptım. O sosu bir patladı abi. Maşallah. Millet sıra kuyruğu soktu.
Çok iyi.
Sonra bir baktım bayağı 7 tane dükkan açtım ben. Bir tane fabrika kurdum. İmalat döner üzerine. Pandemik geldi. Selamünaleyküm. Bağımlı gittik. Pandemikte her şeyimiz gitti abi. Ama şimdi tekrar başladık. Şu anda elimde yine
İyi maşallah.
3, 4, 5, 5 tane yerim var yine tekrar. İşte Allah veriyor, geri alıyor, geri. İşte.
Bura birazcık pahalı olmasa aslında çok fazla tercih edilecek yerlerden birisi.
Zaten o yüzden millet duramıyor ki burada. Yine burada eğer iş para kazanamazsan burada duramazsın. Hayat pahalı.
Öyle.
Dışa çıktım en iyisi 300-400 Hong Kong dolardan aşağı
Az önce bir sandviç aldım 23 dolar yani.
yani. Yani bu da öyle yani ucuz değil yani. Ben şu an Hong Kong en ucuz döner bende. Normalde tavuk döner 68 dolar evde.
Ben dün Guangzhou'da 72 yuan verdim.
Kesinlikle. Ben ucuza vereyim sürümden toptan yani para kazanayım diye. Burada bir de kira ucuz olduğundan ucuza veriyorum.
Dünyanın neresine giderseniz gidin her yerde Türk mutfağıyla karşılaşabiliyorsunuz. Bu şekilde.
Bu görmüş olduğunuz taksiler Hong Kong'a özgü ünlü kırmızı taksiler. Bu versiyonları da mevcut. Ancak burada çoğunlukla bu görmüş olduğunuz Toyota'ları görmektesiniz. Japon marka araçlar burada taksi olarak kullanılmakta. Sıklıkla buranın gerçekten havasını katan en önemli etkenlerden birisi.
Ve kaldığım bu mini otelde arkadaşlar tabii ki de havlular da mini şekilde buraya konulmuş vaziyette. Bu görmüş olduğunuz tamamen kağıttan, yani el yıkama havlusu gibi düşünebilirsiniz. Bunu burada tamamen havlu gibi duş aldıktan sonra kullanmanız için buraya bırakmışlar. Paketin içerisinde ve kurudukça tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi tamamen ıslak mendil <laughs> tarzında bir yüzeyi var. Satılan ıslak mendillere çok benziyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunu kullanacağız tekrar tekrar. Bu da el yıkama havlusu. <laughs> İnanabiliyor musunuz? <laughs> Çok garip gerçekten. Şimdi ben duş alıp dinleneceğim. Dinlendikten sonra sabahın erken saatlerinde tekrardan Hong Kong sokaklarını birlikte gezeceğiz ve birlikte keşfedeceğiz. Yarın görüşürüz.